DJ olacak diyor. Dolayısıyla bunu anlatmak noktasında hani uzlaşılsa bile bir yerde taraflar, bu nasıl ifade edilecek?
Evet.
Asıl mesele burada. Yani bu şöyle anlaşılabilir. Ha, kadına karşı şiddetin önlenmesinde bir değişiklik yapıyorlar veya kadına karşı şiddetin önünü açıyorlar gibi bir algı da oluşturma gibi bir risk söz konusu değil mi aslında? Bu nasıl anlatılabilir?
Tabii ki ancak evet bu burada sorun şu. AK Parti siyasetine baktığınız zaman, hatta AK Parti siyaseti de değil, milli görüş siyaseti temel itibariyle muhafazakar kadını hem kamusal alanda hem siyasal alanda varlık tanıyan bir siyasi hareket.
Hı hı.
Bu bağlamda ben hala bu sorunun sadece yasal düzenleme ile çözülebileceği düşüncesinin yanlış olduğunu düşünüyorum. Evet, Türkiye'de mesela benim şu anda önümde OECD'nin rakamlarına göre işte istatistikleri var. Türkiye neredeyse 10 kadından 4'ü şiddete maruz kalmış. Yalnız buradaki sorunu sadece AK Parti'ye ya da sadece Yeniden Refah Partisi'ne ya da sadece CHP'ye endekslemek, odaklamak yanlış.
Hı hı.
Bir, burada AK Parti'nin ciddi bir avantajı var. Çünkü AK Parti geleneği, hatta milli görüş geleneği kadının kamusal alanda varlığını meşru gören ve özellikle siyasal alanda, siyasal düzlemde alan açan bir siyasi hareket. Burada ben yine aynı bulunduğum noktadayım. Burada ciddi bir zemin kaybı yaşanacağını düşünmüyorum. Sadece mesela İstanbul Sözleşmesi evet kaldırıldı fakat bu kanuna, bu yasaya eklenen küçük bir eklemeyle zaten sorun yasal düzlemde çözüldü. Ancak bu sorun yasal bir sorun değil. Yasal düzlemde çözülmesi gereken bir sorun değil. Yasal düzenlemeler sorunun sadece bir boyutunu oluşturuyor. Evet, bir boyutu yasal boyut, yasal değişiklikler yapılabilir ve toplumu ikna edebilirsiniz burada.
Peki.
Ya düşünün, özellikle AK Parti siyaseti bağlamında. Sadece kadın konusu değil.
Hı hı.
Muhafazakar demokrasiden, ideolojik anlamda, evet, muhafazakar demokrasiden ümmet söylemine, ümmet söyleminden yerlilik, millilik söylemine dönüşen bir kitle var, bir seçmen kitlesi var, muhafazakar kitle var.
Bir dakika içinde toparlamanızı isteyeyim hocam.
Kadın konusu bağlamında da toplum bu yasal düzenleme bağlamında da ikna edilebilir. Sonuçta siyaset, müzakere ve ikna sanatı.
Peki. Şimdi Ali Fuat Hocam'la devam edelim. Bu arada bir son dakika da geldi. Benim de Ali Fuat Hocam'a soracağım konuya dairdi. Kemal Kılıçdaroğlu yarın Memleket Partisi Genel Başkanı Muharrem İnce'yi ziyaret edecek. Ali Fuat Hocam, hani son günlerin en çok konuşulan bir diğer ismi de Muharrem İnce. Açıklamaları, ifadeleri, işte yaptığı yorumlar derken şimdi son noktada Abdülkadir Selvi bugün köşesine yazmış. Diyor ki Muharrem İnce ile konuşmuş. Kemal Bey ziyaretinize gelirse çekilmenizi müzakere etmek isterse tavrınız ne olur? İnce diyor ki Milli yol bağımsız Türkiye'ye gitmişse bize de gelecektir. Verdiği cevap direkt bu. Bir daha Selvi soruyor. Yardımcılık bakanlık önerirse tavrınız ne olur? İnce diyor ki ben müzakereye açığım. Birincisi hocam, Muharrem İnce düğümü nasıl çözülecek? İkincisi işte Muharrem İnce olsun, Sinan Oğan olsun, 100 bin imza meselesi. Beklenildiği kadar hızlı olmamasıyla birlikte şu eleştiriler yapıldı. Denildi ki işte bakın o sosyal medyadaki durum buraya yansımıyor. Yani sosyal medyadaki ilgi aynı şekilde sandığa yansıyacak diye bir durum yok denildi. Bu haklı bir yorum mudur? Mesela şunu da duyuyorum. Deniliyor ki eğer ki Erdoğan Kılıçdaroğlu arasında seçim zaten bu süreçte 46 gün sonra kızışmış olursa seçmen eline mühürle pusulayı aldığı zaman diğer seçilme ihtimali çok yüksek görülmeyen adaylara oy vermeyecektir. Seçmen eline pusulayla mührü aldığı zaman o perdenin arkasına geçtiğinde tavrında bir değişiklik söz konusu olur mu? Buradan da hocam sizden bir değerlendirme alayım. Buyurun.
Şimdi Helin Hanım, öncelikle şunu belirtmek lazım. Bu seçim iki basamak, yani bir Cumhurbaşkanlığı seçimi var, bir de parlamento seçimi var.
Evet.
Her ikisinde de, yani özellikle parlamento seçiminde seçmenin daha önce vermiş olduğu oyların aynısını, yapmış olduğu tercihin aynısını sandığa yansıtacağını düşünmek mümkün. Ancak Cumhurbaşkanlığı seçiminde bu biraz farklılaşabilir. Nasıl ki belediye başkanlığı seçiminde olduğu gibi belediye başkanlığı seçiminde de, yerel seçimlerde de belediye başkanına verilen oy miktarıyla belediye meclislerinde de o partiye çıkan belediye başkanı adayının partisine çıkan oylar arasında farklılık olduğu göz önünde bulundurursa burada da farklılık olacaktır. Burada da tabii ki lider faktörü ön plana çıkıyor. Lider faktörünü ve liderlere duyulan sempati seçmen davranışları açısından ve liderlerin topluma vermiş oldukları umutlar, yapmış oldukları icraatlar ön plana çıkıyor seçmen davranışı açısından. Şimdi Muharrem İnce'ye geldiğimiz zaman Muharrem İnce son dönemlerde özellikle gençler üzerinde yapmış olduğu faaliyetler ya da yapmış olduğu açıklamalarla gençler üzerinde oldukça büyük etkiye sahip olduğu söyleniyor. Bu Cumhurbaşkanlığına yapmış olduğu adaylıkla ve Muharrem İnce'ye çıkan imzalar, verilen destekle bir kısım tarafından Muharrem İnce'nin kendi öz desteği olmadığı, başka taraflar tarafından yönlendirildiği şeklinde okunsa da aslında 100 bin imzanın ya da aldığı 114 bin imzanın da Muharrem İnce'nin şu andaki toplum nezdindeki karşılığının eğer beklenen %4 ya da bazı araştırmalarda %7'ye kadar çıktığı söyleniyor.
Hı hı.
Bunun da karşılığını yansıtmıyor. Yani 114 bin imza %4 deseniz ya da %7'ye yakın bir oy oranı olduğunu düşünseniz bu da onu tam olarak yansıtmıyor. Ama şu bir gerçek, Muharrem İnce bir üçüncü lider olarak, üçüncü kişi olarak Cumhurbaşkanlığında en azından Millet İttifakı'nı tedirgin edecek şekilde şu anda listeye girdi, seçime girmeyi hak etti. Dolayısıyla burada en çok tedirgin olan tarafta biraz önce belirtmiş olduğum gibi Millet İttifakı. Çünkü Muharrem İnce'ye giden oyların büyük bir kısmı Millet İttifakı'ndan gidecek. Ancak Muharrem İnce'nin yapmış olduğu şöyle bir açıklama da var. Bu da oldukça kayda değer. Ben çekilsem dahi bana gelen oyların bir kısmını Millet İttifakı'na yönlendiremem şeklindeki açıklaması da kayda değer.
Evet.
Oradan da şunu anlıyoruz. Muharrem İnce'ye sadece Millet İttifakı'ndan da oy gitmiyor. Başka kesimlerden de oy gittiğini düşünebiliriz. Bu da tabii ayrı bir soru işareti ama çoğunluk olarak da Millet İttifakı'ndan gittiğini biliyoruz. Bu da Millet İttifakı'nı tedirgin ettiği için de Cumhuriyet Halk Partisi lideri Kemal Kılıçdaroğlu Muharrem İnce ile görüşmek istiyor. Muharrem İnce ama ilk turda mutlaka seçime gireceğini ne dair de açıklamaları var.
Müzakereye açığım diyor bir yandan da hocam, Ali Fuat hocam. Müzakereye açığım diyor. Yani soru şu, yardımcılık bakanlık önerilirse tavrınız ne olur? Ben müzakereye açığım. Yani bu şu zamana kadar böyle bir teklif gelmediğinin de altını tekrar çiziyor.
Şu anda bakın.
Ama en son cümlesi müzakereye açığım.
Evet. Şimdi Helin Hanım, geçen yine sizin programda da söyledim. Geçtiğimiz dönemlerde 2010 yılı, 2011 yılında bir Türkiye Değişim Hareketi rüzgarı yakalanmıştı Mustafa Sarıgül ve Mustafa Sarıgül yapılan müzakereler sonucunda yapılan CHP içerisinde ya da o kanatta yapılan görüşmeler sonucunda Kemal Kılıçdaroğlu'nun Cumhuriyet Halk Partisi lideri olmasından dolayı da bu hareketi sonlandırarak Cumhuriyet Halk Partisi içerisinde yer almıştı. Burada da bir müzakere vardı ve Türkiye Değişim Hareketi o rüzgarını kaybetmişti. Şimdi Muharrem İnce'nin de bir rüzgarı var. Bu rüzgarı farkında Muharrem İnce. Belki bu seçimlerde olmayabilir. Bir başka seçimlerde belki yürütmeyi ele geçiremeyebilir, iktidara gelemeyebilir ama parlamentoda belli bir sayıda temsil edilme hakkını elde edebilir ileriki dönemlerde. Ancak yine böyle bir müzakerelerle, yani Cumhuriyet Halk Partisi'nin iktidar olma umuduyla desteklemesi durumunda kendisinin de bu almış olduğu rüzgarını sönebileceğini düşünebilir ve bunun için de müzakereler açık olmasına rağmen ben yine de birinci turda Muharrem İnce'nin bu seçime gireceğini ama ikinci tura kalma ihtimaline karşılık da ikinci turda da zaten tercihini de Cumhuriyet Halk Partisi'ne yana kullanacağını düşünüyorum ama müzakereler nereye varır? Müzakerelerde pazarlık yapılır mı? Tabii mutlaka siyasetin içerisinde bu vardır. Hangi konularda olacak? Cumhurbaşkanlığı yardımcılığı mı? Yoksa listelerde yer edinme mi? Tabii bütün bunlar karmaşık konular. Siyasetin içerisindeki denklemlerin içinde yer alan hususlar. Ama biraz önce belirttiğim gibi Muharrem İnce'nin çekilmesi durumunda yani Cumhurbaşkanlığı adaylığından işte 12 Mayıs'ta çekilmesi durumunda burada Muharrem İnce'nin gönül vermiş birçok seçmenin de burada tepki vereceğini düşünmek gerekiyor diye düşünüyorum ben de.
Peki Nebi Hocam, şimdi 12 dakikam kaldı. 4'er dakika tüm konuklarıma vereyim. Hızlıca aynı soru üzerinden cevap almak isteyeceğim. Nebi Hocam, iki soruyu birlikte sorayım. Birincisi, şimdi hep hatırlatılıyor bu süreçte sol seçmenin 1994 yerel seçim travması olduğu hatırlatılıyor. İşte Zülfü Livaneli, İlhan Kesici birbirlerine çok yakın oy aldılar. Aslında iki aday olmasaydı ki o seçimde Cumhurbaşkanı Erdoğan o dönem İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı olarak aralarından sıyrıldı ve o koltuğa oturdu. Sonrasındaki siyasi serüvenini zaten Erdoğan'ın biliyoruz, geldiği noktayı. Dolayısıyla hep bu süreç hatırlatılıyor. Deniliyor ki orada işbirliği yapılsaydı böyle bir durum oluşmayacaktı. Bu tabloyu gerçekleşecek olan seçimle özdeşleştirenler var. Birincisi, bu doğru bir hareket midir? Bunu sorayım. İkincisi, Hüdapar meselesini de sormak istiyorum size. Devlet Bahçeli'nin ne söyleyeceği merak ediliyordu. Devlet Bahçeli'nin açıklaması oldu. Hüdapar'ın hiçbir terör örgütüyle bağlantısı olmadığını açıklamıştır. Terörü tümden reddetmiştir diyor. Saadettin Tantan'a bir çağrısı oldu. Saadettin Tantan Bahçeli'ye destekler değil, karşı nitelikte bir açıklamada bulundu. Ama geldiğimiz noktada Ali İhsan Yavuz da diyor ki en fazla eleştirilen konu Hizbullah'ın devamıdır. Asla alakamız yoktur diye ifade ediyorlar. Biz ilkeler doğrultusunda bir araya geldik diyorlar. Sanıyorum ki Cumhur İttifakı tarafından da anlatılması gereken bir diğer mesele de bu gibi duruyor. Peki bu mesele seçmene, özellikle de milliyetçi seçmene nasıl anlatılacak, nasıl anlatılmalı, anlaşılabilir mi? Buyurun hocam, 4 dakika süreniz var.
Birinci soruyu hemen cevaplamaya çalışayım. Ben 1994 ile yerel seçimlerine benzemediğini düşünüyorum. Yani bu solda bölünme, bölünmeme tartışması şundan dolayı düşünün, birinci turda Sayın Erdoğan %53 oy aldı. Sol bölünse de bölünmese de bunun bir etkisi olmayacak. İlk turda işte Sayın Kılıçdaroğlu %50'yi geçecekti de Sayın İnce oylarını böldüğü için geçemedi dersek o zaman ikinci turda zaten o oylar yine Sayın Kılıçdaroğlu'na geçecektir. Dolayısıyla da burada ben 1994 ile benzeşmesini çok anlamlı bulmuyorum. Çünkü yerel seçimlerde birden çok aday vardı ve bütün oylar adaylara bölününce orada tabii ki işte Sayın Erdoğan önemli bir oy oranıyla seçilmişti.
Hı hı.
Şimdi Sayın İnce meselesini özellikle Türkiye'de sol, CHP bir sorun olarak görüyor. Sayın İnce de çıkıp da şöyle deme hakkı o zaman, yani Sayın İnce'ye yönelik olarak o sorun aday olması sorun olarak görülüyorsa. Yani Cumhuriyet Halk Partisi'nin masasında Saadet var, Deva var, Gelecek Partisi var, Demokrat Parti var. Bunların oy oranı hemen hemen hepsi bugün İnce'nin altında olduğu anlaşılıyor. O zaman İnce diyebilir ki ya bütün Türkiye'deki sağ, muhafazakar, mütedeyyin olarak ya da liberal olarak kendini tanımlayanları masaya aldınız ama Atatürkçü siyasi partinin adayı olmuş bir önceki seçimde işte önemli oy oranına ulaşmış bir aktörü siz o masaya davet etmediniz.
Hı hı.
Oy oranım yüksek olunca da bana baskı yapıyorsunuz diyebilir.
Son 2 dakikanız hocam.
Dolayısıyla burada İnce'nin böyle elinin güçlü olduğu bir yer var pazarlık açısından.
Peki.
İkinci soruyla ilgili şimdi Hüdapar Türkiye'de tartışılma biçimi şöyle bir çerçevesi var. HDP, PKK terör örgütüyle arasına mesafe koyamıyor. İşte yakın bir daha geçtiğimiz haftalarda Nevruz sürecinde hemen hemen HDP'li siyasetçilerin birçoğu işte terör elebaşı Öcalan'a özgürlük diye slogan attılar. PKK neyse HDP'de odur diye söylemde bulundular. Dolayısıyla HDP'nin Türkiye siyasetinde karşılık geldiği bir yer var.
Hı hı.
Millet İttifakı da HDP ile bir ittifak halinde. Şimdi buradaki yürüyen tartışmaları perdelemek, itibarsızlaştırmak ve tartışmayı farklı bir yöne kanalize etmek için o zaman diyorlar ki işte Cumhur İttifakı da Hüdapar'la ittifak yapıyor. Dolayısıyla siz bize HDP ile ittifak yaptığımızdan dolayı eleştiri getiremezsiniz. Çünkü Hüdapar'da benzer bir parti diyorlar. Dönelim şimdi Hüdapar'a.
Son 1 dakikanız hocam.
Hüdapar'ın açıklamasına baktığınız zaman net olarak şunu söylüyorlar. Bizim Hizbullah'la bir geçmişten bağlantımız yok. İki, hiçbir terör örgütünü desteklemiyoruz. Üç, bu milletin birliği, bütünlüğü için Türkiye'nin özellikle çevresindeki sorunları görüyoruz ve Erdoğan'ın burada seçilmesini önemsiyoruz. Bayrakla, ülkenin bütünlüğüyle, üniter devletle bir sorun yok diyorlar. Bu önemlidir. Bugün eğer HDP bunları söyleyebilse, yani Hüdapar'ın tekrar ettiği şeyleri, birlik, bütünlük, bayrak, terör meselesiyle ilgili HDP bunları söyleyebilse, Millet İttifakı üzerinde de bir tartışma kalmayacaktır. Dolayısıyla burada Hüdapar'ın kendi yaptığı açıklamaların ben önemli olduğunu düşünüyorum.
Peki Ramazan Hocam, aynı başlıklar üzerinden sizden de bir 4 dakika hemen değerlendirme alayım. Buyurun, Hüdapar meselesi.
Öncelikle Hüdapar meselesinin, evet, ben de Nebi Hoca gibi düşünüyorum. Temelde Millet İttifakı'nın işte PKK'ya yakın, PKK'nın siyasal bir uzantısı olan işte HDP ile ilişkisini örtbas etmek için ortaya atılmış bir söylem, bir stratejinin bir parçası olduğunu düşünüyorum. Çünkü Hüdapar, evet, çok net olarak biz sosyolojik anlamda da siyasal anlamda da Hüdapar'ın Hizbullah ile bir bağının olmadığını biliyoruz. Çünkü Hizbullah lideri olan Hüseyin Velioğlu öldürüldüğü andan itibaren zaten yok oldu. Mesele burada şu aslında.
Mesele Hüdapar lideri net bir şekilde şu açıklamayı yaptı. Bizim sırtımızda dayayacağımız bir terör örgütü yok. İşte heykelini dikeceğimiz bir lider, bir işte lider yok. Mesele bir siyasi partinin en temel varoluş gayesi şiddetle ve terörle arasına mesafe koyması. Hüdapar'ın şiddetle ve terörle arasına mesafe koymadığını sosyolojik olarak da biliyoruz, siyasal olarak da biliyoruz, anayasal olarak da biliyoruz. Ya haklarında açılmış bir dava var mı şu anda? Devam eden, süren bir dava var mı? Hangi politik aktörünü Hizbullah örgütüyle irtibatını, iltisakını gördük ya da silah taşırken gördük? Daha silah taşırken ya da örgüte eleman devşirirken gördük. Burada temel itibariyle problem Millet İttifakı'nın HDP ile olan ilişkisini, açık şeffaf ilişkisini örtme amacı taşıyan bir söylem bu. Bir ikincisi mesele bence hem İnce meselesi önemli, Muharrem İnce meselesi önemli. Çünkü burada antidemokratik bir siyaset ile Türkiye karşı karşıya. Şundan dolayı antidemokratik. Meral Akşener'e, Millet İttifakı'na ait seçmenlerin ve CHP Genel Merkezi'nin neler yaptığını, küfürlerle nasıl Meral Akşener'in dize getirildiğini Türkiye'de seçmen o 72 saat sürecinde gördü. Benzeri bir süreci şu anda son birkaç hafta içerisinde Muharrem İnce karşı karşıya kaldı. Meral Akşener'e yapılanlar, edilen küfürlerin benzeri Muharrem İnce'ye yapıldı ki küfürlerle, yapılan hakaretlerle geri çekilsin, dizginlensin, tabiri caizse Memleket Partisi'nin ve İnce'nin siyasi duruşu ipotek altına alınsın. Burada gayri demokratik, demokrasi dışı, antidemokratik bir siyasi söylem ile biz karşı karşıya kaldık. Ve karşı karşıya kalmaya devam ediyor özellikle Muharrem İnce. Hatırlayınız ne söyledi farklı bir televizyon yayınındaki programında? Bana karşı yapılan manipülatif söylemler, manipülasyon bizzat CHP Genel Merkezi tarafından yapılıyor ve isim verdi 3 CHP'li tarafından. Demek ki burada antidemokratik uygulamalar var ve manipülasyon var.
Bu Kemal Kılıçdaroğlu'nun da aleyhine bir durum değil mi?
Bir diğer boyut,
Yani ikinci tura kaldığı takdirde Muharrem İnce'ye oy vermiş olanlardan o zaman Kemal Kılıçdaroğlu'na oy gitmeyecektir.
bu sadece bir kısmı Kemal Kılıçdaroğlu'na gidecek. Ancak bu sadece Kemal Kılıçdaroğlu'nun seçimi kazanıp kazanmamasıyla ilgili değil. Bir boyutu Millet İttifakı lideri Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'nun seçim kazanmasıyla ilgili. Yalnız bir boyutu da Memleket Partisi'nin evet, Bu seçimin bir boyutu da 2023 sonrası Memleket Partisi'nin varlığıyla da ilgili.
Evet. Hocam son 30 saniyeniz mümkünse.
Eğer Memleket Partisi 2023 sonrası siyasette var olmak istiyorsa özgün bir şekilde varlığını korumalı. Eğer bu ittifaka dahil olursa tıpkı Gelecek Partisi gibi, tıpkı Deva Partisi gibi, tıpkı Saadet Partisi gibi yok olacak. Şu andaki kamuoyu araştırmaları da tıpkı Soli Özel'in Medyascope'da dediği gibi beş para etmez partilere dönüştürür. Soli Özel'in ifadesiyle diğer partiler de Soli Özel beş para etmez partilere dönüşmüş durumda.
Hı hı. Peki. Peki.
Benzeri bir tehlike Memleket Partisi ve İnce içinde geçerli olduğunu düşünüyorum.
Peki Ali Fuat Hocam, hemen size geçeyim. Siz Muharrem İnce konusuna da az önce değinmiştik sizinle ama yine ilave etmek istediğiniz varsa alırım. Hüdapar meselesini size sormak istiyorum. Ali İhsan Yavuz'un da sözleriyle birlikte asla alakamız yoktur diyorlar dedi. Yani Hüdapar Hizbullah'ın devamı olduğunu kabul etmiyor. Peki seçmen bunu böyle görüyor mu? Biz ilkeler doğrultusunda bir araya geldik dedi Ali İhsan Yavuz. Nasıl değerlendiriyorsunuz? Buyurun.
Şimdi Helin Hanım, bazı şeyleri inkar etmekle ya da bazı şeyleri kabul etmemekle olmuyor. Ama bu da bir gerçeklik olarak karşımıza çıkıyor. Şunu demek istiyorum. Yani bölgede Güneydoğu ve Doğu Anadolu bölgesi, özellikle Güneydoğu Anadolu bölgesinde şu andaki Hüdapar'ın sosyolojik olarak geçmişteki Hizbullah'ın tabanına dayandığını herkes biliyor. Ve ancak şu çok önemli. Bakınız biz yıllardır neyi söylüyoruz? Silahsız siyaset. Yani bu PKK'ya da söylendi. Silahları bırakın, gelin siyaseti yapın, yasal düzende siyaset yapın şeklinde açıklamalar yapıldı. Bunlarla ilgili çağrılar yapıldı ve bunlarla ilgili çeşitli süreçler izlendi. Bunu PKK'ya bunu söyleyip PKK'nın silahı bırakıp gelip Türkiye'de yasal anlamda siyaset yapması, tamamen silahı terk ettikten sonra yasal anlamda siyaset yapmasını kabullenen bir toplum bugün işte Hizbullah'ın geçmişteki uygulamalarını tamamen terk ederek tabanı ona dayansa bile 2012'de yeniden sıfırdan tabiri caizse kurulacak bir partinin yasal ve anayasal düzlemde faaliyet göstermesi, silahsız faaliyet göstermesi kayda değer. Bunu özellikle vurgulamak istiyorum. Yani bizim geçmişte PKK'ya yaptığımız teklifler karşısında Hüdapar'ın bu şekilde davranması, Sayın Bahçeli'nin söylemiş olduğu gibi hiçbir terör örgütüne bağlantının olmadığını açıklaması kayda değer ve şu anda silahla bir siyaset yapmaması da kayda değer. Bunu özellikle vurgulamak istiyorum ama şu da bir gerçek. Yani geçmişte de Hizbullah'la PKK arasında da Güneydoğu Anadolu bölgesinde oldukça büyük çatışmaların olduğunu da kabul edersek bugün işte HDP'li kadroların ya da o kesimden Hüdapar üzerine yapılan bu şekilde açıklamalarda siyasi açıdan, propaganda açısından da normal karşılamak lazım. Onu da belirtmek istiyorum. Ama şu sorunu bakınız, burada özellikle Hüdapar'ın yasal anlamda, anayasal anlamda silahsız bir siyaset yapması doğru olmasına rağmen kendi programlarında yazan, özellikle Cumhuriyet'in değerlerine yönelik programında kayıtlı olan yazılar yine Cumhuriyet'e isyan etmiş, çeşitli şekillerde yabancı güçlerin desteğiyle isyan etmiş kişilerden özür dilenmesi konusu, programda geçen konusu, Hüdapar'ın da mutlaka bu konuya açıklık getirmesi lazım. Buna da Cumhuriyet'in değerlerine, evet, buna da Cumhuriyet'in değerlerine aykırı bir hususlardır ve bunlar da programda yer alıyor.
Şeyh Said'den bahsediyorsunuz.
Dolayısıyla bunu da kayda geçirmek lazım. Yani bunu da belirtmek lazım. Ama dediğim gibi silahsız bir siyasetse zaten biz bunu geçmişte PKK'ya teklif ettik. Silahsız bir siyaset gelsin yapsınlar. Bu kabulümüzdür dedik yasal, anayasal anlamda. Yani bugün de Hüdapar bunu zaten gerçekleştiriyor. Ama dediğim gibi diğer konuyu da göz ardı etmemek gerekir diye düşünüyorum ben.
Peki, çok teşekkür ediyorum konuklarıma. Tam zamanda noktaya koyduk programa da. SETA Siyaset Araştırmaları Direktörü Nebi Miş, Tekirdağ Namık Kemal Üniversitesi Öğretim Üyesi Doçent Doktor Ramazan Akkır, Siyaset Bilimci Doçent Doktor Ali Fuat Gökçe bizimle birlikteydi. Hocalarıma çok teşekkür ediyorum. Kendilerini uğurluyorum. Ben de artık burada noktayı koyuyorum. İbrahim Güneş saat başında karşınızda olacak. Hoşçakalın.